Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Kaç yıl oldu saymadım, köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti, görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Ayrılık geldi boşa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım, eş, arkadaşım, şek. arkadaşım eşek. Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşe. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşe. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Tamam. Bitiriyoruz. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone ve beğenmeyi de unutmayın.